Şu işlemi bir müşterime gittiğim zaman yaklaşık yüz yirmi T L servis ücretini yapıyorum. Ee, buradan da hani herhangi bir kar amacı gütmeden sizlere anlatıyorum. E, faydalı olabilmek için bir Allah razı olsun yazarsanız yoruma çok memnun olurum değerli takipçiler. Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün yine sizlerle çok faydalı bir bilgiyle karşınızdayım. Ee, yanımda görmüş olduğunuz gibi bir adet Bosch Silence marka bulaşık makinem var. Bunlarda arıza resetleme, parlatıcı ayarı, tuz ayarı nasıl yapılır? Ki bunların en başında gelen kirli yıkamıyor şikayeti. Bunları yapmazsanız makineniz kirli yıkamaya devam edecektir. Ee, sürekli müşterilerime e, Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet veriyoruz. Müşterilerime gittiğim zaman bu şekilde problemleri her zaman karşılaşıyorum. Ee, sizlere de dedim bu şekilde bir tane video çekeyim. Hiç olmazsa bir servis ücreti parası vermekten kurtulsunlar. Sizler bu videoları izleyerek e, sorunuzu giderebilin diye böyle bir video paylaşmak istedim değerli takipçiler. E, şimdi konumuza geçelim. Bu arada Zengin Teknik adı altında Isparta'da hizmet vermekteyiz. Herhangi bir sorunuz olursa e, Instagram Taktik Servis, TikTok'ta ya, Taktik Servis olarak aşağıda zaten bırakıyorum. Oralardan bana sorularınızı ilete-, iletebilirsiniz. Ayrıca yorumlardan da e, yorumunuzu bekliyorum. Eğer size faydalı olabildiysem aşağıdan bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum değerli takipçiler. Şimdi yaklaşalım, makinamıza odaklayalım. Sizlere değerli bilgilerle paylaşalım değerli takipçiler. İlk olarak burada bulunan açma kapatma şalterimizi açıyoruz. Ekranımız geldi. Daha sonra e, şuradaki e, gördüğünüz gibi sağ en üstte makineye doğru biz bakarken sağ en üstte bir tane tuş var. Bu bazen Power elli beş olabiliyor, bazen Eco elli olabiliyor. Bunun yeri değişiyor, program yeri. Ama tuş hep aynı tuştur. Bu tuşumuza basıyoruz. Arkasından Start tuşumuza bir kere basıp çekiyoruz. Yani şu iki tuşla işlemimiz. Buna basılı tutarken buna basıyoruz. Tekrardan yapalım. On off şalterini açtık. Sağ en üstteki tuşa basılı tutuyoruz. Arkasından Start'a basıp çektim ve H sıfır beş yazıyor. Değerli takipçiler, bu tuz ayarıdır. Tuz ayarımız fabrikasyon olarak H sıfır sıfır beş. Yani, e, sıfır beşe ayarlanmış. E, şimdi şu alttaki tuşumuz da, e, şurayı değiştiriyor. Sadece şu tuş. Hemen, e, sağ üstün altındaki, en alttaki, ortada bazı makinelerde Silence Plus'larda şurada tuş olabiliyor. O tuş değil, bir altındaki, yani en alttaki. Bakın bu H beşi ben H altı, H yedi, H sıfır, yani tuz ayarını E, tuzu kullanması gereken miktarı ben fabrikasyon ayarı olarak beşe bırakıyorum. Tekrardan e, bunu onaylamak için start'a bir kez basıyorum ve onayladı. Tekrardan kapatalım makinamızı. Tekrardan açalım. Ee, şöyle göstereyim. Bastık, şuna bastık. H sıfır beş geldi. Tuz ayarı bizim için neden önemli? Ee, bulaşıklarımız eğer ki çiziliyorsa, e, makinamız bu ayar H yedide falansa e, ortalama tuzu fazla kullanıyordur ve siz üçü bir arada tablet kullanıyorsanız tuzunuz fazla miktarda gelir. Bardaklarınızın üzerinde e, lekeler meydana gelir. O yüzden de e, bu ayarı yapmanız gerekiyor. Bardaklarınız çiziliyorsa ve ayran bulaşığı gibi lekeler oluyorsa tuz ayarı kesinlikle yapılması gerekiyor değerli takipçiler. H sıfır beşte bırakalım. Tekrardan onay tuşuna basıyorum. Yani start tuşuna kapatalım. Ve e, şu anda parlatıcı ayarı konumumuza gelelim. Arçelik makinelerde parlatıcı ayarı şu işte bulunan, şöyle bakalım, şu gövdede şurada bulunuyor. Ama bunlar da herhangi bir şekilde oralarda e, herhangi bir ayar tuşumuz yok. Yani ayar düğmemiz yok. Bunlarda da şu şekilde aynı şekilde biraz önceki gibi yapıyoruz. Sağ en üstte basıyoruz. Start'a basıyoruz. H sıfır beş geliyor. Bu tuz ayarı. Sağ en üstteki tuşumuza bir kere daha bastık mı D sıfır sıfır bu kurutma ayarımız. R sıfır beş. Ee, ilk parlatıcıyı anlatayım. Ondan sonra tekrardan kurutma ayarına geçelim. R sıfır beş. R sıfır beşte e, bizim parlatıcı, parlatıcı ayarımız oluyor. Buradan tekrardan parlatıcı ayarımızı bu şekilde düşürüp, yani çok gökkuşağı gibi çıkıyorsa çamaşır e, bulaşıklarınız, yanlış söyledim. Çok gökkuşağı gibi çıkıyorsa buradan bunu düşürebilirsiniz. sıfır bire ya da sıfıra getirip parlatıcı ayarını çok kısabilirsiniz. Ama bulaşıklarınız e, kuru çıkmıyor. E, bardakların üzerinde böyle su taneci lekeleri, su, su lekeleri varsa, kuru çıkmıyor şikayetiniz varsa buradan parlatıcı ayarınızı beş ya da altı yapabilirsiniz. Bunları beş, altı, yedi olarak tek tek deneyebiliriz değerli takipçiler. Ben beşe bırakıyorum. Tekrardan start'a basıyorum. Bunu da onaylamış oluyoruz. Tekrar kapatıp açalım. Tekrardan aynı işlemi yapacağım. H sıfır beş. Burası tuz ayarımız. Bir kere basıyorum. Kurutma ayarımız. Bir kere daha basıyorum. Ee, parlatıcı ayarımız oluyor. Şu diğerlerini anlatmayacağım size. Kafanız karışmasın. Sizin için geçerli değil. Ee, yapmanız gereken bir şey değil. O da saat ayarı. D sıfır sıfıra geçelim. Bu D sıfır sıfır hafif kurutma.
Bu da sert kurutma, yani sert sıcaklık. Bulaşıklarınız kuru çıkmıyorsa e, en sonunda makine ilk önce yıkar, sonra durulama yapar, en sonunda kurutmaya geçer. Kurutma esnasında yani çok sıcak olmasın derseniz bulaşıklarınız, yani bazen tabaklar çatlayabiliyor çok yoğun sıcaklıkta. O yüzden e, servisler bunu D sıfır sıfırda yani normal kurutmada bırakıyor. Ama siz kurutma şikayetiniz varsa parlatıcı ayarını yaptıktan sonra burayı da D sıfır bire alıp yoğun kurutma yani sert kurutmaya alabilirsiniz. Ben bunu normal kurutmayı istiyorum. Sert kurutmada bazen e, bazı bulaşıklarımız, tabaklarımız e, zarar görebiliyor. O yüzden burada bırakıyorum değerli takipçiler. Şu şekilde ayarımızı yaptık. Ve e, son olarak da üçüncü konumuz arıza resetleme. Diyelim örneğin makinamızı e, çocuklar başlatmış veya kendiniz başlatmış bulundunuz. Şuradan Power elli beş seçtim ben. Başlattım. Makinem çalışmaya başladı. E, yaklaşık diyelim bir beş dakika çalışmış. Siz geldiniz, fark etmediniz. Çocukları çalıştırmış. Bunu buradan kapatırsanız, tekrar açarsanız bakın makinamız ben hiçbir şey yapmamama rağmen tekrardan kaldığı yerden devam ediyor. Programı iptal etmez. Yarıda kalır. Başlattığınız programı buradan hafızadan sileceğiz. Yani sıfırlayacağız. Makine programı bitirmiş gibi olacak tekrardan. Şu anki e, size göstereceğim. Reset üç saniye yazıyor burada. Yani bu hafıza sıfırlama. Biz burada bir saatlik süre verilmiş. Bunu tekrardan sıfır sıfıra indireceğiz. Şunlara basıyorum, bakın geçmiyor, değişmiyor program. Bunları tekrardan değiştirme, değiştirme konumuna geleceğiz yani. Şu an buradan yani reset üç saniye. Basılı tutuyorum. Şu ekranda yazı yazacak. Evet, sıfır sıfır bire düştü. Demin bir dakika, bir saatlik e, süre vermişken burada yaklaşık sıfır sıfır bir olarak e, bizlere süre verdi değerli takipçiler. Bu bir dakikalık süreyi bekliyoruz. Arkasından da tekrar makine kendini kapatacak. Gördüğünüz gibi sıfır sıfıra döndü. Makinem beyni sıfırladı. Tekrardan şuralardan bir saniye şunu kapatıp açalım. Makinemiz sıfırladı beyni. Sıfırladıktan sonra kapatıp açıyoruz. Şuradan programımızı değiştirebiliriz artık. İstediğimiz programa geçiş yapabiliriz değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi e, hafıza sıfırlama da bu şekilde değerli takipçiler. E, şimdi makinemizi kapatalım. E, değerli takipçiler, görmüş olduğunuz gibi e, sizlere tuz ayarından, parlatıcı ayarından ve arıza resetleme yani hafıza sıfırlamadan bahsettim. Bu makineler hakkında farklı çekmemi istediğiniz videolarınız varsa, konularınız varsa alt yorumlar kısmından e, bana yazarak, bana ulaşarak Bunları bana bildirebilirsiniz. Ben de onlar hakkında sizlere diğer zamanlarda, diğer haftalarda video paylaşırım değerli takipçiler. Sizlere bu şekilde e, videolar paylaşmamı istiyorsanız like atıp abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim değerli takipçiler. E, bu arada Zengin Teknik adı altında Isparta merkezli hizmet vermekteyiz. Farklı herhangi bir ilde şubemiz yoktur ve e, herhangi bir ile de gidemiyoruz. E, bunun için sadece Isparta merkezli olan arkadaşlarım Instagram D M'den ulaşırlarsa veya e, Isparta Zengin Teknik yazarlarsa Google'dan harita kaydında en başta bizi göreceksiniz. Zaten puanımız da çok yüksek. Müşterilerimiz bizi sevdiği için e, çok güzel puanlar vermişler. Allah razı olsun. Şimdiden görüşmek üzere. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızda olana kadar görüşürüz değerli takipçiler.